Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle bir video animasyon yapma aracı olan Animoto ismindeki uygulamadan bahsedeceğiz. Ee, Animoto'ya şöyle ki ücretsiz bir uygulama diyelim. Gmail'e bağlandım ben. Ama ücretsiz olarak verdiği özellikler biraz az, lakin işimizi görecek kadar. Yani işimizi görebiliriz. Bir video hazırlamak istiyorsak Animoto'yla videomuzu hazırlayabiliriz. Video hazırlaması kolay. Kendi içerisinde basit bölümleri var. Gelin hep beraber bakalım. Ee, Animoto nokta com'dan girdikten sonra direkt sizi zaten böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan Create diyerek daha başlıyoruz. Create dedikten sonra karşımıza e, bu kendi içerisinde bulunan hazır template'ler var. Onları gösteriyor. Yani sizin için belirli bir e, şey oluşturulmuş. E, geçişler vesaire. Onları buradan kullanabiliyorsunuz. E, sadece içerikteki şeyleri kendiniz değiştiriyorsunuz. Mesela burada bu var. Şuraya kendiniz bir video, şuraya da kendiniz bir yazı eklediğiniz zaman video olmuş, olmuş oluyor. E, şuradan bir tane seçeceğiz. Onu, daha sonra onu düzenlemeye başlayacağız. Mesela şu şunu seçelim. Choose this template diyorum. İçeriğini sürükleyip bırakmamanız yeterli olacaktır diyor. Şimdi öncelikle bakın burada benim kullanacağım neler var. altı tane sayfa koymuş. Ha, buraya yeni sayfalar ekleyebiliyorsunuz. Bu sayfaların hepsini düzenleyebiliyorsunuz. Ben de şuradan bahsedelim. Burada, burada medyada e, kendi yüklediğiniz projeler, yani e, fotoğraf, video vesaire hepsini burada atıyorsunuz. Veya içerisinde var olanlardan burada arama yaparak içinde var olanlardan seçebilirsiniz. Burada e, genel olarak filminizin e, özellikle dizaynından, tasarımından bahsediyor. Şurada bunun kötü yanı, video yaptığınız zaman az sonra da göreceksiniz, kenarında kendi ismini yazıyor Animoto şeklinde. Onu kaldıramazsınız çünkü ücretli diyor. İşte başlık, altyazı, video arka planını ekleyebiliyorsunuz. Yazının fontunu büyük, e, yani başlıktaki yazıların ya da alt yazıların boyutlarını değiştirebiliyorsunuz. Size üç tane normal yazı fontu veriyor. Diğerlerini kullanmak isterseniz para ödüyorsunuz. Zaten üstüne gelince gösteriyor. Ee, bu Tasarımda bu stil kullanılıyormuş. Bunu da şöyle tıklayıp buradan da değiştirebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Yani burada tasarımlar, geçişler, yazıların geliş şekilleri ona göre olacak hepsinde. Yani burada bunu seçtiğiniz zaman tasarımınız buna göre olacaktır. Şimdi artık gördüğünüz gibi yazıların arka planlarında belirginleştirme var. Şunu yaparsanız altı çizili olacak. Şunu yaparsanız biraz hareketli metinler gelecek. Yapmış olduğunuz videonun boyutuyla alakalı yatay mı olsun, kare mi? Genelde Instagram videoları bu şekilde alıyor artık. Yani orada çok gidiyor diye diyorum. Yoksa ikisinde de bunu seçebilirsiniz. Fark etmiyor sizin için. Yaptığınız çalışmanın renklerini buradan oynayabilirsiniz. Kısa bir oynama. Yani basit bir program. Buradan da eklemek istediğiniz bir müzik varsa ekleyebilir ya da kesebilir. Döngü içine alabilirsiniz. Öyle diyeyim. Evet, biz en baştan tekrar şuradan alalım. Burada bakın bir şurada, şimdi şurada şuradan bahsedelim. Şuradaki dört S videonun, yani bu bunun dört saniye ekranda duracağından bahsediyor. İsterseniz buraya ses ekleyebilirsiniz, text ekleyebilirsiniz, fotoğraf ekleyebilirsiniz, kopyalayabilirsiniz, silebilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz diyor. Düzenle dediğimiz zaman gelen menüyü bir görelim. Medyayı değiştirmek isterseniz buradan medya upload edin diyor. Medyanın boyutunu buradan ayarlayacaksınız. Döndürme işlemini buradan. Eğer ki kesme yapacak istiyorsanız mesela bu şekilde mi olsun? Bir, bir tarafa mı dayansın? Dayandıktan sonra arka plan rengi başka bir renk de olabilir. Yani çünkü burada böyle bir uyarı vermesinden korkmayın. Seçtiğiniz tema maviye hükmediyordu. Değiştirmek istediğinizden emin misiniz diyor. Bu şekilde burada bu özelliklerimiz var. Close deyip kapatabilirsiniz. Burada bir videomuz var. Bu videoyu da tekrar yine şuradan kesebilirsiniz. Yani bunların hepsi tıkladığınız zaman bir özellik var. İşte şurada yazan yazıyı buradan değiştirebiliyorsunuz. Altına başka bir altyazı ekleyebiliyorsunuz. Bunda da aynı özellikler vardı. Burada sesinizi kaydedebilirsiniz. Daha sonra da ekleme yapabilirsiniz. Buradaki saniyeyi de değiştirebilirsiniz, ekranda kaç saniye duracağını. Şimdi şöyle yapalım. Biz bugün e, elimde yani çok sadece birer örnek koyma amacıyla şuradan edit diyelim. Şuradan fotoğrafı değiştirelim. Ne koyalım biz buraya? E, Web iki araçlarıyla alakalı benim bir tane e, resmim vardı genel. Şunun içerisinde. Şunu kullanalım. Kare olsun. Upload ettik bakın. Resmimiz geliyor.
Evet, geldi. Buradan büyüklüğünü isterseniz değiştirebilirsiniz. Nereden çekeceğinize de karar verebilirsiniz. Şu haliyle iyi. Şunun altındaki yazıyı değiştirelim. Tıkladım. Evet, şöylece web iki araçları yazalım. Tamam. Artık şurada o yazı geldi. Şimdi buradan da bir tane videom var. O videoyu nasıl koyacağım? Şuradan sil derseniz gider. Ya da hiç silmeden tekrar upload edebilirdiniz. Benim elimde şöyle bir tane küçük, en küçük videomu atayım, yani yüklemek istedim. Fit to frame dediğim zaman benim videomun aslında bu şekilde bir genişliği var. Ee, ama full screen yaptığı zaman gördüğünüz gibi kenarlardan kesiyor. Ben bunu böyle kullanmak zorundayım. Yani kendi videom için. Buradan videonun sesi varsa onu kapatıp açabilirsiniz. Kesmek istiyorsanız videoyu düzenleyebilirsiniz. Şurada da videonuzun süresi yazacaktır zaten. Benimki böyle kalsın. Sadece şu text bölümünde e, işte videomuza hoş geldiniz dediğimiz zaman bu videonun altında bu şekilde duracak. Görelim. Web iki şöyle bir şey yazalım. Bu başlık, evet, başlığın rengini şuradan change diyelim çünkü okunmuyor. Şimdi daha güzel oldu. Ee, şuradan preview yapabilirsiniz. Hata var yok şeklinde. Ve biz bu kadar uzatmaya gerek yok. Şuradan şunları, şu sayfayı şöylece silelim. En son gelen şu sayfayı da sileyim. Şu sayfayı da sileyim. Şuradan tekrar edit diyelim. Burada fotoğraf yüklediğiniz zaman e, bazen hata verebiliyor. Şöyle bir hata verebiliyor. Fotoğrafınız ince ise o, onun hatasını veriyor. Mesela şöyle benim genel bir tane logom var. O logoyu atıyorum. Şöyle yapmam lazım ki o işte düzelsin. Diğer türlü öbür türlü hep bozuyor yani. Bu şekilde de güzel oldu. Bunun text'i var. İşte izlediğiniz için teşekkürler yazalım buraya da. Evet. Bitirdik videomuzu. Preview diyelim. Hazırlanıyor diyor. Videonuzun düşük çözünürlüklü hali on beş saniye içerisinde hazır olacaktır dedi. Videonun gösterime geliyor. Ee, videonun üzerinde kendim var yok.
Birinci sayfada yani görüyorsunuz. Normal normal şekilde video gösteriyor. Şöyle yaparsam daha uygun olacak. Kenarda gördüğünüz gibi yazıyor. Fakat onu kaldıramıyorum. Evet. Bize burada da produce dediğiniz zaman artık sizden bazı bilgilerinizi istedi. Hangi kalitede basayım diye sordu. Üçünde de tik var. Buradan e, description, e, bunu yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Evet, filmimiz şu an hazırlanıyor. Ee, şu adreslerde direkt paylaşabiliyorsunuz. İndir dediğiniz zamansa filmin hazırlanmasını bekliyor. Hazırlandıktan sonra indirmemize izin verecek. Bakın filmin üç yüz altmış p'si dört yüz seksen p ya da yedi yüz yirmi p olarak hazırlıyor. Ben nasıl olsa bunu bu filmin kendisini herhangi bir yerde kullanmayacağım için şuradan tıkladığımız zaman filmimiz inmeye başladı gördüğünüz gibi. dört yüz, bakın çok megabaytlık bir değer olmadığı için hemen iniyor. Belki bu biraz uzun sürebilir. altı megabaytmış. dört yüz, yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi olanı. Güzel bir uygulama. Sadece özellikleri biraz az ama işimizi görecek kadar da özelliği var. Ben beğendim, tavsiye ederim. Umarım kullanırsınız. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.